Kullanın, Annan planını kabul edin diye. E, İsrail'in O E C D üyeliğine onay verdiler. İsrail'in NATO'da e, ofis açmasına onay verdiler. İsrail'le olan ticaretimiz e, neredeyse dört misline katlandı AK Parti iktidar döneminde. E, D sekiz e, kuruluş amaçlarına uygun bir şekilde geliştirilmedi. Onun ikinci aşaması D altmıştı. elli yedi Müslüman ülkenin bir araya toplanması. Bununla ilgili herhangi bir inisiyatif almadılar. Yani paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adalet, bu konularda sıkıntımız var. Adaletsizlik var. Ayrıca dış politikada da tabii bu söylediğimiz hususlar var. Dolayısıyla bu noktalarda milli görüş çizgisine geleceğiz. Yanlış yapıldı. Evet, bu prensiplerde, bu kırmızı çizgilerde uzlaşabiliriz denildikten sonra dediğim gibi herkese kapımız açık. Ama onların da bu noktaya gelebileceğini pek de bu saatten sonra düşünmüyoruz.